Size çok kısa ve çok net, çok kolay bir şeyle anlatacağım. Bu bizim 0 ve 7 yaşına kadar olan bilinçaltımız olarak düşünün. Gayet temiz, gayet berrak ama bu yaşlarda bilinçaltımız tam teta frekansında ve duyduğu, gördüğü her şeyi kabul ediyor. Her şeyi alıyor, bir süzgeci yok. Bunu da o dönem duyduğun olumsuz kodlar olarak düşün. Mesela annenden, babandan ya da yakın çevrenden duyduğun şeyler bak seni nasıl yönlendiriyor. Bu bilinçaltın, bu da duydukların. Annen dedi ki sana sen bunu yapamazsın. Bu senin bilinçaltına ben yapamam olarak geldi. Ya da baban dedi ki sen paraya dokunma, kaybedersin ya da para kirli, sana yaramaz. Para kodun olumsuz, para bana gelmez, para benden gider. Ya da annen dedi ki şimdi işim var, bir gözüme görünme, daha sonra gel. Diyorsun ki orada görünmezlik iyi. Evet, ben görünmez olursam sorun çıkarmam. E hadi bir de görünmez olalım. Öğretmenin dedi ki matematikte bu problemi yapamadın mı? Zaten yapamayacaktın. O günden sonra dedin ki ben matematiği yapamam. Yani özgüvenin, özdeğerin gitti. Evet, bu ve daha bunlar gibi onlarca olumsuz kodlarla biraz önce o şeffaf olan bilinçaltın artık bu hale aldı. Şimdi ben bu bardağın arkasından baktığımda etrafı net göremiyorum. Karanlık görüyorum, kasvetli görüyorum ve kaotik görüyorum. Yani benim bundan sonraki hayatla ilgili birçok kalıbım, birçok kodum bu renk gibi karanlık ve olumsuz olacak. Peki bunu ne yapacağız? Bunu dönüştüreceğiz. Yani yeni kalıplarla değiştireceğiz. Şimdi ben bu kalıpların, bu döngülerin ne olduğunu fark ediyorum ve ait oldukları yere geri götürüyorum. Yani bilinçaltımı dönüştürüyorum. Ve ben yapabilirim. Görünür olmak benim en doğal hakkım. Alma verme dengesinde oldukça başarılıyım. Para bana kolaylıkla gelir. Yani sen eğer kendinin farkındaysan, döngülerini fark ediyorsan ve 7 hedef kalıplarını buluyorsan artık hayata bakışın oldukça temiz ve berrak olabilir. Kısaca tüm hayatın bu su gibi senin elinde.